Değerli bilişim profesyonelleri, değerli meslektaşlarımız, yeni bir röportajda yine karşınızdayız. Yeniden çok kıymetli bir meslektaşımızı, arkadaşımızı röportajımızda ağırlıyoruz. Öncelikle röportajımıza hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Röportaja beni de davet ettiğin için teşekkür ederim. Osman abi.
Biz seninle yıllardır tanışıyoruz, görüşüyoruz. Çok da kıymetli bir arkadaşımsın, meslektaşımsın. Seni yakalamışken röportaj yapmayı çok istedim. Bizler seni yıllardır tanıyoruz ama ilk defa izleyecekler için kendini kısaca bir tanıtır mısın?
Evet, biz yıllardır tanışıyoruz. Seninle de bunu konuşuyorduk aslında, röportaj yapma konusunda konuşuyorduk aslında. Ben Ahmet Demirkıran, İzmir'de Swiss Hotel Büyük Efes Oteli'nin bilgi işlem direktörüyüm. Swiss Hotel İzmir, Accor grubuna bağlı bir otel zinciri olmakla beraber Türkiye'de 70'e yakın oteli bulunmaktadır.
Harika. 10.sunu düzenlediğimiz Turizm Teknolojileri Zirvesi'ndeyiz. TBD Antalya Şubesi'nin düzenlediği. Daha önceki yıllarda senin emeğinin çok fazla olduğu bir zirve, bir etkinlik. Senin gözünden Turizm Teknolojileri Günü'nü, geçmişteki etkinliklerimizi ve bu yılki etkinlikleri bir yorumlar mısın? Senden bunları dinleyelim.
Kesinlikle biz geçmişte her yıl üstüne koya koya düzenlediğimiz etkinliğimizi, Turizm Teknolojileri Günü etkinliğini bu yıl hem marka değişikliğiyle hem de 2 gün olmasından dolayı zirveyle beraber çok daha büyük bir ivmelenme oldu ve açıkçası etkinlik hani Ali Başkan'ın da vizyonu ulusal etkinlik haline getirmek yolunda bir vizyonu var. Bu şekilde ivmelenmeyle devam ederse önümüzdeki yıllarda ulusalı bırakalım, uluslararası bir etkinlik olma yoluna da gidecektir. Bu konuda zaten hep deneyim paylaşımları da yapıyoruz. Etkinlik gayet güzeldi. Baştan sona emeği geçen herkese çok çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Hem geçmiş yıllardaki desteklerinden, bu yılda yine İzmir'den kalkıp geldin. Onun için ayrıca da röportaja katıldığın için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir sonraki röportajda görüşmek üzere. İyi seyirler.